Çok mutluyum açıkçası. Çok heyecanlıyım. Bir an önce kaymak istiyorum.
Abinle beraber mi kayıyorsun?
Hı hı.
Bize bir anlatır mısın? Ne yaptın?
Bilmiyorum ama. <laughs> Kayak yapmaya geldik Erzurum'da, Palandöken Dağı'nda.
Ha?
Ee, aktivite oluyor.
Nasıl kızak yapmak güzel mi?
Güzel aktivite oluyor hem üstelikle.
Evet. Evet.
Herkesi beklerim Palandöken Dağı'na. Şey çok güzel burası. Ee, böyle herkes gelip kayıyor.
Nasıl, soğuk mu hava?
Evet. E, biraz soğuk yani.
Üşüyor musun? Üşüyor musun?
Evet.
Güzel mi kızak yapmak?
Evet. Evet, bu yıl çok yağdı, Allah'a şükür yağdı. Çok eğleniyoruz yani.
Üşüyor musunuz?
<laughs> Üşümüyoruz, çok eğleniyoruz diyorum yani. Diğerleri çok kalabalık olduğu için çek. Keşke burası boş olsaydı da kayabilseydik.
Tam.
Aslında arada düşünce de güzel oluyor. Bu kadar.
Neyse, bu senin ilk ka- kıza şey kaya, kar güzel mi?
Ha, güzel. İyi ki yağmış.
Evet.
Güzel bir şey aslında.
Eğleniyor musunuz?
Eğleniyoruz. Baya güzel, kayınca hızlı gidiyor biraz da.
Şey,